Merhaba, şu anda Vancouver'da Gastown'dayız. Burası Vancouver'ın turistik yerlerinden biri. Ben Nehir.
Ben Esra.
<laughs> Niye durduk ki?
Merhaba Nehir ve Esra. Kendinizden ve Kanada'daki İngilizce eğitiminizden bahseder misiniz?
Ben Nehir, 19 yaşındayım. Türkiye'de liseyi bitirdikten sonra ilk olarak dilimi geliştirmek istediğim için yurt dışına çıkmayı çok istiyordum. Tercihimi Vancouver'dan yana kullandım. İklim şartları olsun, insan kalitesi olsun. Şu an 9-10 aydır buradayım ve Vancouver'ı gerçekten çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Esra. Ben de Nehir'le hemen hemen aynı sürede geldim. Uzun bir Vancouver deneyimi yaşadık burada. Aynı okuldan devam ediyoruz şu anda, SSLC Vancouver. Üniversite öğrencisiydim Türkiye'deyken, İstanbul'da okuyordum ve sonrasında bir dil eğitimi almak istedim. Türk danışmanlarımızla birlikte ve sorduğum Türk arkadaşlarımla birlikte SSLC'nin en doğru seçim olduğuna karar verdim.
Öğretmenlerinizin ders anlatma tarzı, sınıf ortamı ve genel olarak programın size nasıl bir deneyim sunduğunu paylaşabilir misiniz?
Tabii ki.
Ben ESL kursundan başladım ilk geldiğimde. Sonrasında dilimi geliştirdiğimi hissettikten sonra, çünkü ilk geldiğimde özellikle speaking olarak kendime hiç güvenmiyordum. Sonrasında kendimi geliştirdiğimi hissettikten sonra IELTS kursuna geçtim. Şu anda IELTS'te üniversiteye burada başlamak istediğim için IELTS kursunda kendimi ilerletmeye çalışıyorum ki üniversiteye rahat geçiş sağlayayım diye. IELTS kursu bana özellikle speaking, özgüven konusunda çok şey kattı gerçekten.
Evet. Ben de bu süreçte toplamda 3 kurs aldım. 3 ayrı kurs. Öncelikle ESL'le başladım. ESL birazcık daha basit bir eğitimle başlıyor. Ve ondan dolayı hani ilk başlangıçta daha kolay bir eğitim tercih ettim. Sonrasında PMM kursunu tercih ettim. Bu biraz daha böyle daha çok sunumlar yaptığınız, daha akademik kelimeler öğrendiğiniz bir kurs. En güzel yanı bence bu kursları almanın gerçekten ana dili yabancı, yani İngilizce olan öğretmenlerle ders işlemekteyiz. Özellikle Peter bize bu konuda çok yardımcı oldu.
Okul aktiviteleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Aktivitelerin öğrenci yaşamına katkısı sizce nasıl?
Her hafta zaten bir event oluyor. Her hafta her gün neredeyse bir event var. Biz çoğunluğuna katılmaya çalışıyoruz. Kışın snowboarding olsun, yazın voleybol, beach voleybol olsun, bir sürü aktiviteler var ve insanlarla gerçekten iletişim kurmak için ve arkadaş edinebilmek için çok güzel şeyler. Biz çoğunluğuna katılmaya çalışıyoruz. Çünkü Çok fazla Asyalı olsun, Meksikalı, Brezilyalı olsun okulda insan var. İnsanlarla gerçekten iletişim ve bağlantı kurabilmek için çok güzel şeyler. Biz çoğunluğuna katılmaya çalışıyoruz.
Bu şehirde en sevdiğiniz yerler nereler? Şehir hakkında en çok neleri sevdiniz? Yemekler nasıl?
Benim favori yerim kesinlikle English Bay. Özellikle yaz ayında akşamları voleybol aktivitelerinin olduğu, insanlarla sosyalleştiğiniz, yüzdüğünüz güzel bir muhabbet ortamı.
Evet, burada gerçekten çok fazla doğal alan var. Bir sürü beachler var. Ve genel olarak genç kesimler sürekli buraya gidiyor. Okul, yani downtown'da oluyoruz genellikle ama okuldan sonra genel olarak herkes Kitsilano olsun, English Bay olsun bu taraflara gidiyor ve oraya gittiğinizde yaşıtlarınızla arkadaşlık kurabilirsiniz, arkadaş edinebilirsiniz, Kanadalı insanlarla tanışabilirsiniz. Gerçekten Japon yemeklerini çok beğendim. Özellikle sushi tam olarak burada denedim. Çok güzeldi. Poutine de çok güzel. Özellikle sosu çok farklı. Buraya özgü bir yemek zaten. Evet.
Burada genellikle Asya ve Güney Amerika yemekleri çok ünlü. Büyük ihtimalle hani bu popülasyonun bir sürü Meksikalı arkadaşlarımızın olması, Japon, Koreli ve biz de bu süreçte Nehir'le birçok yemek denedik. Spesifik olarak şu an bir örnek veremiyoruz ama gerçekten bütün yemekler çok lezzetliydi.
Gerçekten SSLC'den çok memnunum. Özellikle İlyas Hoca danışmanlığıyla bu okulu buldum. Onun sayesinde geldim ve çok da güzel bir takvim çizdik kendimize. Öğretmenler olsun, oradaki insanlar olsun gerçekten sizin özgüveninizi size çok şey katacak insanlar. Her konuda çok yardımcı oluyorlar. Bir ailenize ya da bir arkadaşınıza sorunuz olduğunda okuldaki herhangi birini anlatıp gerçekten derdinizi çözebiliyorlar.
SSLC bence benim için güzel bir deneyimdi. Ve ben bütün arkadaşlarıma da bu okulda kısa ya da uzun süreli eğitim almasını öneririm.
Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz.